Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum Yaşam Koçu Sinem Okçu. Sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Yeni aboneleri de bekliyorum. En güzel videolar ve yorumlarla e, sizlerle olmaya çalışıyorum. Eğer videolarım size hitap ediyorsa güzel yorumlarınızı e, ve like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Bütün hayrına olmasını da diliyorum videolarımın. Bugün de güzel bir su videosu hazırladım arkadaşlar sizlere. İnşallah e, aklınızda ne varsa, düşüncelerinizde ne varsa böyle e, sıkıntılarınız uçup gitsin. İyi olanları alın, olumsuzları da evrene gönderin arkadaşlar. Ben buraya genel bir açılım yazmak istiyorum. Kolektif adına olsun. Aşk hayatı, evlilik, aklınızdaki kişi, parasal durumlar ve geleceğiniz diyorum. Enerji gönderelim. Bize ne olup biteceğini, akacağını söylesin arkadaşlar. Bütünün adına diye yazıyorum. Kişinin adına değildir arkadaşlar. Bütünün adına. Özel bir açılım değil bu. İzleyen herkese gelsin diyorum. Böyle de katlıyorum. Bakalım ne kadar hızlı olacak. Şekerim var. Biraz da ucundan ısıracağım. Yoğunlaşın arkadaşlar. Olmasını istediğiniz ne varsa ona odaklanın. Derin bir nefes alın. Böyle gönderdim. Özellikle üstünüze toplanmış bir sıkıntı görünüyor. Son zamanlarda sanki biraz tahammülsüzleşmiş, e, tahammülsüzleşmiş gibi duruyorsunuz. Biraz daha duygularınız içinize akıyor arkadaşlar. Böyle etrafınızda dönen olaylar var. Kendinizi sanki biraz geri çekmişsiniz. E, duygusal manada böyle iç dünyanıza çekildiğinizi görüyorum. Özellikle resmen bir posta güvercini gibi çıkmış. Böyle kanadında bembeyaz bir güvercin var. Ee, gelecek net bir haber gözüküyor. Böyle aşk adına rahatlayacaksınız. Ferahlığınız var. Özellikle böyle ayrılmış yakın dönemde ilişki adına soğukluk girmiş olabilir arkadaşlar. Böyle E harfi var. R harfi çıkmış. Düşündüğünüz kişinin isminde ya da soy isminde varsa e, gelecek net bir haber görünüyor. Bir şeyler böyle yarım kalmış. E, şu an içerisinde aslında e, netleşemediğiniz ya da anlam veremediğiniz olaylar biraz daha su yüzüne çıkacak, gündeme gelecek diyebilirim.
Çok duygusalsınız ama insanlara karşı güveniniz eksik çıkmış. Biraz daha böyle e, kendi etrafınızdaki kişileri eleyeceksiniz ya da gerçekten e, kime ne kadar değer vereceğinizi göreceksiniz. Şu aralar özellikle e, Ağustos ayı her şeyin böyle yerine oturacağı, taşların yerine oturacağı bir ay sizi bekliyor. Şunu da söyleyeyim, e, çok büyük fikir çatışmaları yaşadığınız bir ortam görünüyor arkadaşlar. Yani böyle aile içinde de olabilir ya da girdiğiniz bir ortama size sıkıntı vermiş, e, bunaltmış olduğunu söyleyebilirim. Ama bu gönül yorgunluğunu ve üstünüzdeki ağırlığı atacaksınız. E, bir şeyler böyle boğazınızda düğümlenmiş gibi ya da konuşmak istediğiniz şeyleri e, geri plana atmışsınız. Ama tekrardan e, böyle her şeyi dökecek gibi görünüyorsunuz. Konuşacaksınız, sakınmayacaksınız. Özellikle biraz iş ortamında gerginlikler var. Ee, böyle on yedi yirmi dört e, tarihleri var. Özellikle bu tarihler içerisinde dikkat edin arkadaşlar. yirmi yedi yirmi dört onlara da dikkat edin. Çok böyle e, üstünüzde baskı ya da böyle negatif bir enerji hissedebilirsiniz. Özellikle bekar olan arkadaşlar kafanızı karıştıracak bir teklif gelecek. Böyle kova ya da ikizler burcu, yengeç burçları özellikle böyle aşk hayatınızda hareketleneceğiniz bir dönem sizi bekliyor. S harfleri çıkmış arkadaşlar. E, G harfi görünüyor. Bir de L harfi çıkmış. Adınızda ya da soy isminizde varsa e, dikkat edin. Önünüzde çok güzel seçenekler var. Şansınız çok açık gözüküyor şu anda. Böyle aile içerisinde devam eden ya da böyle uğraş verdiğiniz bir e, mahkeme olabilir, tazminat olabilir, parayla ilgili e, sonuçlanacak bir olay var. Böyle onlu bir tarih var arkadaşlar. on gün içinde bu haber de gelebilir. Ekim ayına kadar süreciniz var. Bu tarihler içerisinde biraz daha e, kafanızdaki yorgunluğu atacaksınız. Netleşme ve sonuç alma görünüyor. Ama üç kişi çıkmış. Böyle e, üç kafa gözüküyor arkadaşlar. Sanki e, müdahale edecek ya da olayları biraz daha tetikleyecek gibi görüyorum. T harfi var. Birisi böyle canınızı sıkabilir bu ortamın içerisinde. Ama çok ağır gidiyorsunuz. Yani yavaş yavaş hareket ettiğinizi görüyorum. E, hızlanacak. Süreçte böyle daha bir ilerleme ve hızlanma var. Özellikle yükünüzü atacaksınız. Çok heyecanlanacağınız bir haber var arkadaşlar. Böyle e, gündeme gelecek. Özellikle önümüzdeki günler içerisinde gelecek aşk hayatınızla alakalı e, netleşme ve sorumluluk alacaksınız. Üstünüzdeki yükü atıyorsunuz. Güveniniz kırılmış. Bazı şeylere, olaylara inancınız kalmamış. Ama e, önünüzdeki soru işaretleri kalkacak bu süreç içerisinde.
Gireceğiniz çok güzel bir kalabalık bir ortam var arkadaşlar. E, bu kalabalık ortam kutlama da olabilir, e, bir davet de olabilir. Aile ortamında e, gözüküyor. Size çok iyi gelecek. Neşeniz, keyfiniz yerine gelecek. E, bekleniyorsunuz. Biraz naza çekebilirsiniz kendinizi ya da üstünüzde bir ağırlık olabilir, miskinlik. Belki hani erteleme durumu ya da düşüncesi içerisine girebilirsiniz. Ama katılın. Bu size iyi gelecek. M harfli birisinden geliyor bu davet. Bir bayan, açık tenli, kumral bir kadın çıkmış. Biraz olgun görünüyor. Yaşça büyük, sizden olgun gözüküyor. Biraz daha böyle sırlarınıza, konuşmalarınıza dikkat edin. Olur olmadık ortamlarda konuşmayın arkadaşlar. E, çünkü böyle sanki konuşacağınız şeyler ya da söyleyeceğiniz olaylar daha sonra önünüze gelebilir. Yani keşke bu hatayı yapmasaydım ya da söylemeseydim diye düşünebilirsiniz. Biraz daha böyle yaşam şekliniz, tarzınız değişecek. Üst üste gelecek para çıkmış arkadaşlar. Böyle üst üste yığılmış, birikmiş ya da beklediğiniz bir paranın artık böyle elinize ulaşacağını görüyorum. Ee, sanki yükünüzü atıyorsunuz ama bayağı bir sıkılmışsınız. Maddi anlamda zorluk çekmişsiniz. Özellikle böyle beş altı aydır e, zorluk çeken insanlar maddi anlamda rahatlayacaklar. Önlerinde çok güzel de bir kapı açılmış. Yani bu maddi bir yatırım ya da almak istediğiniz bir ev olabilir, satmak istediğiniz bir şey olabilir. Bunu yerine getiriyorsunuz. Ve böyle üçlü bir tarih var arkadaşlar. üç hafta, üç ay içerisinde olacak. Daha böyle e, yolunuz aydınlık çıkmış. Bu ay içerisinde bitiremediğiniz ya da e, beklediğiniz olayların e, Eylül'ün başı, özellikle böyle önümüzdeki günler içerisinde daha hızlı ilerleyeceğini ve size iyi geleceğini görüyorum. Ama çabuk sinirlenmeyin, öfke patlamaları yaşamayın. Anlık gerilimleriniz görünüyor. Aslında siz e, kendinizi çok güzel ifade eden ve etrafınızdaki insanları e, yönlendiren bir kişiliksiniz. Akılcı ve böyle ağırkanlı davranın. Özellikle böyle elinizde bir e, bir şey beslediğiniz, böyle bir hayvan ya da bir yardım diyebilirim arkadaşlar. Yapacağınız bir e, iyilik sanki böyle mükafatlandırılacak. E, önünüzde ay doğmuş resmen. Yapacağınız bir iyiliğin karşılığı gelecek. Bu bir yardım da olabilir ya da bir e, hayvan besliyorsanız sanki böyle mükafatlandırılacaksınız. Özellikle önünüz çok aydınlık bu konuda.
Bir de aile içerisinde arkadaşlar bir çocuk, çocuğunuzla ilgili olabilir evli olan izleyicilerim. E, sanki böyle hanede çok istediğiniz ve beklediğiniz o sonuç ya da istediğiniz e, neticenin geleceğini görüyorum. Biraz daha böyle elinizle itmişsiniz, sırtına dokunduğunuz görünüyor. Sanki böyle e, bütün e, desteği, enerjiyi, emeği verdim. Sonucunda hayırlı olacağını ve böyle dualarınızın kabul olacağını görüyorum. Dilek kapınız gayet açık. Ve böyle bir alyans var arkadaşlar. Net bir alyans. E, ikilem görünüyor. Yani özellikle aklınızı karıştıran aslan olabilir arkadaşlar. Yay burcu olabilir, koç olabilir. Böyle bir e, aklınızı karıştıran birini sanki böyle kenara koymuşsunuz. Önünüzde bir seçenek daha var. Ama resmen havada bir alyans var. İkisi aynı anda gelebilir ya da e, daha böyle e, arada kalacağınız bir düşünce ya da e, tutum olabilir. Ama ciddiye binecek. Kıymete bineceksiniz. Biraz daha böyle değeriniz anlaşılacak. Çünkü geçmişte yaşadığınız güvensizlikler ve kafanızdaki e, soru işaretleri ileri vade açısından biraz daha böyle size yol gösterecek. Bir şeyleri böyle öğrenip kenara koymuşsunuz. Artık e, her şey sizin istediğiniz gibi ilerleyecek. Daha böyle e, heyecanlı, daha böyle istekli görüyorum ruh halinizi. Kafanızda düşündüğünüz bir konu var. E, bu konu sizi bayağıdır böyle strese sokmuş, yormuş. E, özellikle beklediğiniz durumla alakalı hızlanma da görünüyor. Niyet ettiğiniz ne varsa böyle e, ışıklı gözüküyor. O yol çok aydınlık. Resmen böyle e, yıldızlar çıkmış yolun önünde. Yolunuz açılacak arkadaşlar. Daha böyle e, üstünüzdeki kasveti atıyorsunuz. Gelecek günlerde de özellikle böyle e, ailenin de yolu çok aydınlık, istikbaliniz açık. Yaşadığınız olayları geri itin arkadaşlar. Aldatılma, güven sarsıntısı, biraz daha böyle çektiğiniz acıları geri plana atacaksınız. Yeni sayfalar açılacak. Daha böyle cesaretli ve kendi halinizde ilerleyeceksiniz. Kimseye minnet etmeden. Bir konuda da onay alacaksınız. Böyle onaylanıyorsunuz. Girişim gibi görünüyor. Sonuç e, özellikle böyle istediğiniz gibi akacak arkadaşlar. Onaylanıyorsunuz. Beklediğiniz bir sınav ya da böyle bir haber olabilir. Mutluluğa açılıyor. E, isteklerinize ulaşacaksınız bu konuda.
Önünüzdeki tehlike, arkanızdaki bütün sıkıntılar, tehlikeler geride kalacak. Ama e, kendinizi şartlandırmayın. Biraz daha böyle rahat nefes alın diyorum. Şansınız bol olsun arkadaşlar. Önünüz çok aydınlık, dileğiniz olacak. Biraz böyle e, ağır gitti, yavaş açıldı. Mülkiyetle ilgili özellikle böyle istediğiniz, almak istediğiniz ne varsa yerine gelecek arkadaşlar. Böyle zincirleme bir halka var zaten. Nazar da çıkmış, üstünüzdeki göz atacaksınız. Daha böyle inançlı ve güvenli görüyorum sizi. Aşk yolunuzda çok aydınlık. Özellikle Eylül'e de güzel başlangıçlar ve parasal konularda maddi anlamda ilerleme şeklinde gireceksiniz. Umarım gönlünüzde ne varsa gerçek olsun. Şansınız bol olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.